Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Yanımda Nihat var. Sizden bundan önceki Nihat'la olan videomda sizden otuz beş like istemiştim. Siz kırk attınız. Ve Nihat'la olan yeni bir videomuz geldi. Zaten Nihat da e, yanımda. Nihat, ne söylemek istersin?
Hiçbir şey, oyuna konsantreyim şu an. Ve konuşunca bütün konsantrem gidiyor. Hoppa, vuramadı ki, vuramadı ki, vuramadı ki.
Arkadaşlar bu videonun bu videonun konusu on dokuz bin kupa.
Vurdu ki, vurdu ki. Dur ben ben arkaya gideyim, yemeğimi ver bana, yemek yemek yemek.
Bu videonun konusu arkadaşlar on dokuz, on dokuz bin kupa olmak. Zaten on beş kupa kalmıştı.
Biz de dedik. Abi çok rezilce yeniliyoruz. Sen biliyor musun?
Aynen. İlk maç yenilebiliriz.
Vuramaz ki, vuramadı ki, vuramadı ki ya Allah. Ama ama. Vurdu ki, vurdu ki, vurdu ki ben ağlamalıyım.
Selam. Gel. Allah belanı. Ne olursan yirmi iki saniyede Poco'nu alırsak maç alırız.
Ben Piper'ın bug'ını buldum. Ee, sen onu öldürdün de benim dibimde doğdu.
Hadi. Arkadaşlar.
Ee, ne olursun çek cin ya. Vur, vur cin. Adamsın, adamsın.
Lan! Son anda.
Abi süper bir.
Son anda aldık. Arkadaşlar gördünüz. Ve gördüğünüz gibi son bir maç kaldı arkadaşlar.
Bak süper bir geri dönüş sayesinde.
Son bir maç. İnşallah şu bir maçta alırız da kolayca.
Bul, bul var, Oksana, Kara, bir tane de Edgar var. Edgar, Edgar, abi ben bu takımı alamam ki, bu takım full benim antim. Olmaz ki aga böyle. Ha, Edgar'a böyle bir rush atamadım. Duvara takıldım.
Arkadaşlar bu bana da sıkıntı da Terolanda aksesuar, Taranda aksesuarı var arkadaşlar. Çalıyı görebilen aksesuar var ya, o var.
Alma beni ne olur.
Tam alamadı da.
Ya bak, sen kolsuz musun oğlum ya? Vuramadım.
Oha lan! Ulti attım adama değdi. Sallamıştım.
Salladım, doğru çıktı.
Lan! Allah.
Hoppa hoppa hoppa, yargı. Ben yargı dağıtıyorum. Alırsın, alırsın.
Alamam ki, alamam ki.
Yenildik ya. Ben dışı var gorilla ve takım, rakip takım bütün benim antim Önce nasıl dört yıldız olduğumu bile anlamadım şu an.
Bizimki ölecek. Lan adam Nihat öne gitme, öne gitme, öne gitme.
Abi dibimdeki ne olursunuz işte biraz da
Tamam yaptık biz yapacağımızda. Tamam şunu da aldık.
ver coşkuyu.
Gelsin coşku.
Arkaya arkaya git.
Tamam arkadaşlar ve on dokuz bin mi? on dokuz bin arkadaşlar. Şu anda on dokuz bin bir kupa.
on dokuz bin bir kupa hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar ne yapalım? Mega açalım mı? Nihat ne düşünüyorsun? Mega açalım mı açmayalım mı?
Tam yaz, tam yaz. Benim arkadaşıma tam sekiz yazdı. Sen dokuz yazar mı diyeceğim de.
<laughs>
Aç sen, tamla aç.
Hepsini büyükle mi?
Ee, farkı yok. Nasıl yazıyorsan.
Lan bir dakika.
Ama he, galiba he, ya hep çık. Ben T'ni büyük, kalanlarını küçük yazınca söz çıkarttım yani hesabıma.
Dur ya. Lan bir dursanıza. Evet ben hepsini büyükle yazıyorum o zaman.
Nasıl yazıyorsan yaz. Artık sana kal.
Lan ne oldu? Mega atıyorum. Kaç yazıyor? beş yazıyor. Arkadaşlar bu videodan bu videodan bu kadar arkadaşlar.
Ya nereden görmez şeyler oğlum bunlar?
on dokuz bin kupa olduk.
Benim kanalıma da abone olun. Abdullah'ınkine de olun. Bay bay, hepinizi öpüyorum.
Güle güle arkadaşlar.